Arkadaşlar burası da minik minik sukulentler. Şöyle.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir e, sera gezisi yapalım hep birlikte. Tomentosalar çok güzel olmuş.
Biraz karanlık olabilir çünkü üstü şey olunca. Arkadaşlar ulaşamıyorum. Önümde çiçekler olduğu için şöyle uzaktan göstereceğim biraz. Şöyle. Bu tarafta şöyle bir şey var. Çalı şeysi gibi, yosun gibi. Ama sanırım bunu dekor için yapmışlar. Şöyle şunlar var. Bunları hep sera altına almışlar. Birçok çiçek dışarıda. Şuradan da çekeyim şöyle. Şu değişik böyle katlı katlı gibi. Ay şunlar da çok güzel aranjman yapmışlar. Güzel olmuş. Baksanıza. Bu aranjmanları da çok seviyorum ben. Çok tatlı görünüyorlar. Şu tüylüden almak istiyorum. Çok hoşuma gidiyor şu tüylü. Şurada da var. Şu yani. Şöyle bakınca daha güzel görünüyor. Yukarıda da var. Bayağı yukarılarda var ama onları göremiyorum. Şunlar da çok güzel. Arkadaşlar yetmiş beş liraymış tanesi. Ama çok güzel görünüyor. Pembeli, yeşilli böyle. Öyle güzel renk almış ki çok güzel görünüyor. Beğendim yani.
Şurada da var şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle boydan çektiğim zaman bakın sera altında olduğu zaten görünüyor. Küçük küçük fideler de var böyle bir sürü domates, biber, farklı farklı salatalık, kabak. Şu ne? Ha, şunlar şey reyhanlar, fesleğenler. Üçer buçuk liraymış arkadaş onlar, arkadaşlar onlar. Şöyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, yol kenarı olduğu için bayağı bir gürültü var. Kusura bakmayın artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdiden teşekkürler.
Şimdi de benim çiçeklerime geçelim. Bunlar e, geçen bahardaki halleri. Çok güzel olmuşlardı. Zaten belli çiçekleri var, tomurcuklar. Biraz bahar esintisi olsun istedim böyle kanalımda. Arkadaşlar pulvinitaların tomurcuklarına bakın. Bahardaki halleri. Bunların çiçekli olan e, videolarım da var. Çok güzel çiçekleri var arkadaşlar. Merak edenler bakabilirler çiçekli videolarıma.